Antalya'da iki çocuk annesi genç kadın, anne ve babası husumetli oldukları bir kişi tarafından plaj şemsiye sopasıyla darp edildi. Annenin sağ omzuna dokuz dikiş, kızının sağ kolu alçıya alınırken, babanın ise sağ gözü morardı, eve hapsolan aile adaletin yerini bulmasını istedi. Gözü yaşlı ziraat teknikeri annenin üç buçuk yaşındaki kızına, kolundaki alçıyı anlatmak için doktorların resim tablosu yaptığını söylemesi ise duygulandırdı. Muratpaşa ilçesi Ermenek mahallesinde bir apartmanda yaşayan otuz bir yaşındaki ziraat teknikeri iki çocuk annesi Seda Güzel'in annesi elli altı yaşındaki Gülbahar Görgülü, bölgedeki bir arazi olayında karşı taraf aleyhinde şahitlik yaptı. Bu şahitliğin ardından iki aile arasında gerginlik başladı. Geçtiğimiz pazar günü annesi ve çocuklarıyla apartmandan çıkan Seda Güzel, aralarında sorun olan aynı binada yaşadıkları M İ ile karşılaştı. M İ, iddiaya göre iki kadına kafa sallayarak hakaret etti. İki taraf arasında başlayan ağız tartışması kısa sürede arbedeye dönüştü. Yaşanan olayda iddiaya göre M İ, elindeki plaj şemsiyesini Gülbahar Görgülü'nün omzuna vurdu, kadının elindeki altı aylık torunu yere düştü. Annesinin darp edildiğini ve kızının yere düştüğünü gören Seda Güzel, şahsın elindeki şemsiyeyi almak istedi. Şahıs, Güzel'in sağ bileğini çevirerek kırılmasına neden oldu. Komşuların araya girmesi ve polisin gelmesiyle olay son buldu. Bu sırada olayın üzerine denk gelen İrfan Görgülü, kızı ve eşinin darp edildiğini görünce tepki gösterdi. Şahsın yakınları da İrfan Görgülü'nün gözünü yumrukla morarttı. Polis merkezine gidip şikayetçi olan aile darp raporu da aldı. Seda Güzel'in sağ kolu alçıya, annesi Gülbahar Görgülü'nün omzuna dokuz dikiş atılıp sargıya alındı. Baba İrfan Görgülü'nün sağ gözü ise moruklar içinde kaldı. Mağdur olan aile eve hapsolurken, şahsın serbest bırakılmasına tepki gösterdi. Anne Seda Güzel, üç buçuk yaşındaki kızına üzülmemesi için kolundaki alçının doktorlar tarafından tablo olarak yapıldığını söyledi. Bebeğini kucağına dahi alamayan gözü yaşlı anne, şahsın tutuklanmasını, adaletin yerini bulmasını istedi. Yaşadıklarını gözyaşları içinde anlatan Seda Güzel, pazar günü akşam saatlerinde yaşanan olayda kendisinin yanı sıra anne ve babasının darp edildiğini söyledi.
Annemin kucağında altı aylık bir çocuğum vardı. Benim elimde bir bebek çantası e, ve üç buçuk yaşında kızım vardı. Bir anda e, plaj şemsiye sopasını annemin e, omzuna vurdu, sağ omzuna. Onu korumaya çalışırken elimdeki çocuğu, çantayı nereye, ne yaptığımı bile bilmiyorum o anda. Çünkü altı aylık bebeğim annemin kucağındaydı. Hemen onu korumak için elindeki sopayı almaya çalıştım. Ee, bir yandan hem saçını tutuyor, ben o sopayı almaya çalışırken annemin e, aldım, sopayı tuttum ama bu sefer de şahıs benim e, sağ bileğimden tutarak bileğimi kırdı. Sopa onun elinde kaldı. E, o esnada çocuğum yere düşmüş. E, ben onu bir ara yerde gördüm ama e, hiç kucağıma alamadım çünkü elim kırıktı. Komşumuz hemen koşturdu geldi. E, çocuğumu o aldı yerden. Sopayı elinden o aldı. İçeriye zorla o soktu. Ve ben ne çocuğumu emzirebiliyorum, ne çocuğumu kucağıma alabiliyorum. altı aylık bir bebeğim var.
E, üç buçuk yaşındaki kızıma bu alçıyı doktor amcasının ona bir e, tablo olarak yaptığını anlattım. E, buraya hani korkmasın diye çizimler yapıyoruz böyle ufak ufak. E, çünkü bunu ona anlatmak çok zor bir anne için. E, Bu onun için bir resim tablosu. Bir annenin bunu çocuğa ifade edememesi çok büyük bir acı.
Kadınların şiddete maruz kalmasını istemeyen Güzel, bugün kendilerinin canlarının yandığını başkasının mağdur olmamasını istedi. Adaletin yerini bulmasını, plaj şemsiyesi sopasının silah sayılmasını isteyen Güzel, şüphelinin gereken cezayı almasını ve tutuklanmasını talep etti.
Artık kadına şiddete dur denilsin. Ee, bizim bugün canımız yandı, başkalarının canları da yanmasın. Adalet yerini bulsun. Ee, plaj şemsiyesi, demir sopasının silah sayılmasını istiyorum. Buradan e, her yere sesleniyorum. Lütfen e, tutuklansın, adalet yerini bulsun.
Olayda sağ omzuna platin takılıp dokuz dikiş atılan ve sargılı şekilde gezen anne elli altı yaşındaki Gülbahar Görgülü ise, biz ailecek mağdur olduk. Büyük bir ameliyat geçirdim. Şahıs dışarıda geziyor. Dışarı çıkamıyoruz. O şemsiye biraz yukarı benim şah damarıma gelse ben şu an ölmüştüm. Ben ölünce mi adalet yerini bulacak? Bu şahıs ben ölse miydim tutuklanacak dedi.
Şu an çok mağduruz. altı aylık bebeğimiz var. Ben büyük bir ameliyat geçirdim. Şahıs dışarıda dolanıyor ve sürekli yine bize tehditler geliyor. Kapı dışına çıkamıyoruz. Yemeğimizi yapamıyoruz. Komşuların yardımıyla karnımızı doyuruyoruz. Bu şahsın bir an önce tutuklanmasını istiyorum. Benim iki santim yukarıma can damarıma gelseydi ben şu anda ölmüştüm. Ben ölünce mi adalet yerini bulacak? Bu şahıs ben ölünce mi tutuklanacak? Bir an önce adaletin yerini bulmasını istiyorum.
Sağ gözü aldığı yumruk darbesiyle moraran İrfan Görgülü de kızının, eşinin ve kendisinin darp edildiğini belirterek, adaletin yerini bulacağına emin olduğunu söyledi. Öte yandan yaşanan tartışma anları cep telefonu kamerasına yansıdı.
Adalet yerini bulsun. Benim ve eşim, kızım ve ben darp ediliyorum. Bu, e, şahıslar elini kolunu sallayarak dışarıda geziyor. Biz de mi aynısını yapalım? O zaman bizim adaletimiz nerede kaldı? Bizim adaletimiz nerede kaldı? O zaman biz şiddete başvurduktan sonra onlarla bir şeyimiz yok ki, aynı kefeye girmiş oluyoruz.